Livello Otel'in hemen girişinde, hemen girişin hemen karşısında diyeceğiz. Her gelen müşteriyi direktman karşılayacak bir resepsiyonu var. Bu resepsiyondayız. Resepsiyon görevlileri de maşallah işlerine dalmışlar, ciddiyetle devam ediyorlar. Merhabalar. Gelen konukların ilk durağı burası. Öncelikle sizi bir tanıyalım. Livello Oteli.
Merhaba. Yusuf ben, ön büro müdürüyüm Livello Otel'in. Gelen misafirleri biz karşılıyoruz burada.
Evet.
Odalarını veriyoruz, bilgilerini veriyoruz, infosunu veriyoruz. Ondan sonra odalarına bellboy arkadaşımız çıkarıyor.
Peki ben bir şey soracağım şimdi. Anı defterinde de gördüm. Değişik ülkelere mensup kişiler geliyor, vatandaşlar geliyor. Bunlarla ilgili lisan durumları, yani resepsiyondaki çalışan personelin lisan durumları nasıl? Yani kaç lisan biliyorlar diye sorayım.
Ya ortalama herkes İngilizce biliyor ortak dil olduğu için. Onun dışında Arapça bilen var, Almanca bilen var, Rusça bilen de var çok az da olsa. Genelde birkaç tane dil biliyoruz yani.
Şimdi resepsiyon deyince ki böyle kontrol kulesi gibi burası girişte de. Resepsiyon deyince adeta otelin hakim olunduğu yer anlamında.
Beyni diyebiliriz yani. Otelin beyni.
Bu şekilde. Peki bu resepsiyon sabaha kadar tabii ki 24 saat açık.
24 saat. Tabii.
Odada gelen istekler direkt bu santrala mı geliyor?
Tabii direkt resepsiyondaki santrale bağlıdır.
Evet. Yani kombine bir hizmet veriliyor.
Tabii tabii. 24 saat.
Peki.